Herkese selamlar. Bugün sizlerle çok kritik bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Başlıktan da anlayacağınız gibi Türkiye'de dropshipping artık tam anlamıyla bitti. Bunun birkaç sebebi var. Bu konuyla alakalı sizin yapabileceğiniz birkaç hamle var ve aslında bu videoda sizin gelecek planlarınızı da şekillendirelim istiyorum. Ama her şeyden önce bu karar nasıl ortaya çıktı? Bu özellikle siyasi kararlar nasıl ülkenin ticaretini etkiledi? Bu konular hakkında sizin de olayları daha iyi anlamanız için olaylar bu aşamaya nasıl geldi? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yanlış hatırlamıyorsam Temu iki bin yirmi üç yıllarında Türkiye'ye giriş yaptı. Şu an iki bin yirmi beş yılındayız. iki bin yirmi üç yılında çok küçük küçük adımlarla giriş yaptı. Ancak bir süre sonra bin T L sınırı getirildi. Yani siz bin T L'den fazla bir ürün almak istediğinizde Temu otomatik engel getiriyordu veya çok yüklü vergiler çıkartıyordu. O yüzden de insanlar genellikle bin T L'ye kadar olan ürünleri alıyorlardı. Yani iki tane üç tane ürün alıyorlar ama sepet tutarı bin T L'yi geçmiyordu. İlk aslında Türkiye'nin Temu'ya, Çin'e uyguladığı aslında bir boykot buydu. Ama bunun kimse farkında değildi. Çünkü küçük bir boykottu ve vergilendirmeler artık normal geldikleri için insanların kulaklarına çok fazla sorgulamadılar. Ancak iki hafta önce Temu ya da üç hafta önce tam bilmiyorum, bu kararı aşabilmek için operasyon merkezlerinden bir tanesini Türkiye'ye taşıyacağını duyurdu. Türkiye'de resmi bir şirket açacağını duyurdu ve günün sonunda artık vergilerden daha muaf bir şekilde ticaret yapabilmek istiyordu. Hatta bunun için Türkiye'de büyük bir depo açacağını bile duyurmuştu. Ben de bu haberi görünce aslında mutlu olmuştum. Ta ki geçen haftaki gelişmelere kadar. Geçen hafta Türkiye, Temu'nun en büyük kargo şirketi, en çok çalıştığı, belki günde milyonlarca, binlerce kargo çıkartan Yan Express adlı kargo şirketine resmi olmayan kaynaklara göre büyük bir ceza kesti. Bu cezanın sonucunda Yan Express Türkiye'den çekilme kararı aldı ve faaliyetlerini tamamen durdurdu. Hatta biz de bu haber yavaş yavaş kulağımıza gelmeye başladığından ötürü hem öğrencilerimize hem de kendi mağazalarımızda farklı kargo şirketleriyle anlaşmaya, onlarla konuşmaya başlamıştık. Bunlardan biri de dört P X'ti. Ancak geçen hafta gelen ikinci haberle birlikte Türkiye'de dropshipping'in tamamen bittiğini netleştirmiş olduk. Çünkü gelen ikinci haber tamamen denetimi üst düzeye çıkartan yapay zeka uygulamasıyla birlikte kullanıcıların, yani ithalat yoluyla, niteliğiyle sizin sattığınız ürünlerde eğer ki ürün gümrükten geçiyorsa sizin mutlaka e-ticaret sitenize T C kimlik no ibaresi eklemeniz gerekiyor ki her giren, her satın alan kullanıcı T C kimliğini yazmıyor. Yazsa bile bir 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 şeklinde random bir sayı atarak T C kimlik yazıyor ve her şeyden öte isim, soy isim, bazen adres de dahil olmak üzere bu dört ana ögenin birbiriyle uyumlu olması gerekiyor ve bu dört ana öge kesinlikle ve kesinlikle yapay zeka tarafından desteklenip Denetlenip bunun üstüne eğer ki bu bilgiler birbiriyle uyuşmazsa ürünleriniz gümrükte kalıyor. Yani aslında kronolojik bir sırayla ürünlerin neden gümrükte kaldığını, hükümetin neden böyle bir karar verdiğini, Temu'yu baskılamak adına Yan Express'e ceza kestikten sonra Yan Express'in Türkiye'den çekilmesi, ürünlere T C kimlik no zorunluluğunun getirilmesi gibi nedenlerden ötürü Türkiye'de dropshipping artık bitmiştir. Peki Türkiye hükümeti neden böyle kararlar alıyor? Hani işin biraz da felsefesini konuşalım istiyorum. Aslında bu kararlar çok basit. Nasıl Amerika Çin'e boykot uyguluyorsa, yüksek vergiler uyguluyorsa her ülke kendi içerisindeki üretimi, kendi markalarını, kendi pazar yerlerini desteklemek istiyor. Türkiye'de dışarıdan çok fazla ürün ithal etmeyelim veya işte insanlar çok fazla ithal edip kolaya kaçmasın, kendi markalarımızı destekleyelim, yerli üretimi büyütelim. Her şeyden öte pazar yerlerindeki özellikle Türk pazar yerleri, işte Trendyol gibi, Trendyol başta olmak üzere bunlar zarar görmesin. Yurt dışındaki farklı pazar yerleri Türkiye'de büyük pazar çoğunluğu elde etmesin diye bu tarz kararlar almakta. Yani bunun ülke ekonomisine tabii ki olumlu katkıları olacaktır ama bizim tarafımızda küçük işletmeler gibi, dropshipping yapanlar gibi veya Türkiye'den şey, ürün denemek isteyenler gibi çok fazla kısmı çok büyük olumsuz etkileyecek. O yüzden şu anda biz farklı mağazalarda da süreci devam ettirdik ve hani nasıl gidecek diye bir gözlemledik ve mağazalarımızın çoğunda yüzde yirmi beş yüzde otuzluk bir düşüş var. Bunun ilk nedeni her şeyden öte, kargo firmasından da öte insanlar T C kimlik numaralarını girmek istemiyorlar. Çünkü bilmedikleri, tanımadıkları bir mağazaya T C kimlik numaralarını ya yanlış giriyorlar ya da girmek istemiyorlar. Bu da dönüşüm oranımızı çok fazla düşürüyor veya yanlış girerlerse ürünler gümrükte takılıyor. Bu da bizim zararımız olmakta. Ki son zamanlarda görüştüğümüz tüm agentlar Çin'den Türkiye'ye neredeyse agentlık yapmayı da bırakmış durumda. O yüzden şu anda ne bir işte Çin'den agentla anlaştığınızda iletişiminiz kolay gidecek, ne bir kargo firması ile anlaştığınızda ürünleriniz hızlı gelecek ya da müşteri çok şanslı olacak ki ürün gümrükte takılmayacak, T C kimlik nosunu, adresini ve isim soy ismini doğru yazmış olacak. Tabii ki burada adres konusu biraz kafa karıştırıcı ama benim aldığım bilgilere göre isim, soy isim, T C kimlik no kesinlikle eşleşmeli. Adrese de çoğu zaman bakılıyormuş. Özellikle yakın adreslerden birden fazla sipariş veriliyorsa yapay zeka bunu otomatik olarak tespit edip ürünleri yine gümrükte bırakıyormuş. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Size iki tane çözüm yolu stratejisiyle geldim. İlk strateji bizim iki yıldır aktif olarak Avrupa'da hem e-ticaret hem markalaşma hem de dropshipping üzerine yaptığımız çalışmaları anlatmaktan artık dilimizde tüy kalmadı. Instagram'dan anlatıyorum, YouTube'dan anlatıyorum, bazen LinkedIn'dan anlatıyorum. Her yerden artık Türkiye'de e-ticaret yapmayın. Bakın e-ticaret dediğimde yanlış anlaşılmasın, dropshipping yapmayın. Tabii ki bizim de Türkiye'de çalıştığımız e-ticaret markaları var. Ama dropshipping yapacaksanız Türkiye'de yapmayın. Kapıda ödeme veya işte farklı vergi durumları ya da işte ürünlerin gümrükte takılması gibi zaten birçok sorun vardı. Ama insanlar hızlı ölçekleyebildikleri için, Sürekli ciro gösterebildikleri için, eğitim satmak istedikleri için Türkiye'de yapıyorlardı. Biz neredeyse Türkiye'de son iki yıldır yeni hiçbir mağaza açmadık. Tamamen tüm markalarımızı Avrupa'da, İtalya'da, Fransa'da, İspanya'da, farklı Avrupa ülkelerinde açtık ki gerçekten ölçeklenmeye dayalı sağlam bir iş modeli haline gelsin. O yüzden kesinlikle bütün planınızı dropshipping yapacaksanız, ürün test edecekseniz Avrupa üzerinden kurgulayın. Tabii ki Amerika'da da dropshipping yapabilirsiniz ama ben Amerika ile başlanmasını tavsiye etmiyorum. Avrupa ülkelerinde dropshipping çok daha hızlı ve çok daha keyifli gidiyor ve sabit stabil bir kar oranını sabitleyebiliyoruz. O yüzden mutlaka Avrupa'da dropshipping yaparak başlayın ama her zaman da söylediğim gibi dropshipping bir iş modeli değildir. Eğer ki siz dropshipping olarak başladığınız bir iş modeli mantığındaysanız test ettiğiniz ürün iyi gitmeye başladığında, satış almaya başladığında mutlaka ve mutlaka markalaşma yolunda adımlar atmalısınız ki o ürün marka olsun, hatta markanın farklı ürünleri de olsun. İkinci strateji. Eğer ki bu zamana kadar Türkiye'de e-ticaret yaptınız, iyi giden işleriniz oldu ve hala da sattığınız bir mağazanız var. Ancak az önce bizim de söylediğimiz nedenlerden ötürü cironuzda düşüş var. Çünkü T C kimlik no girmek istemiyorlar, ürünleriniz gümrükte takılıyor. Bunun çok kolay bir yolu var. Artık siz Türkiye'de yerli üretime geçmelisiniz. Sattığınız ürünü Türk üreticilere ürettirin. Türkiye'de bir depoya çekin veya kendi evinize sipariş edin. Kendiniz kargolayın. Eğer ki şu düşüncedeyseniz onu da yapmayın. Yurt dışından bu ürünü toplu bir şekilde getireyim. Türkiye'de bir depoda olsun. Türkiye'den kargolamaya başlayayım. İşte bunun da önünde bir sıkıntı var. O da şu: ithalat belgeniz olması gerekiyor ki yurt dışından ürünleri toplu bir şekilde çekebilin. İsterseniz bu konuda yetkili firmalarla da konuşabilirsiniz. Ben hani ithalat, ihracat konusunda özellikle kargolama konularında çok uzman birisi değilim. Sadece işin içinde olan birisiyim ve özellikle son bir haftada yaşadığımız gelişmeleri gözlemleyen, hem öğrencilerimize hem de kendimize çözümler çıkartmaya çalışan bir e-ticaret girişimcisiyim. Ama benim özellikle işin içindeyken bu kadar deneyim ve bu kadar gözlem çıkartabilmem de size faydalı olma niyetimdendir. Son olarak da bu değişiklikler veya bu sıkıntılar Türkiye'de çok büyük değişikliklere getirecek. Öncelikle Türkiye'de eğitim satmak isteyen, özellikle dropshipping'i bir basamak olarak kullanın, işte Türkiye'de yaparak bunu işte bir finansman mağaza olarak kullanın veya bunu işte bir işte basamak olarak kullanın, sonrasında Avrupa'da satış yapmaya başlarsınız diyen eğitmenlerin veya dropshipping yapanların önünü kesecek. Çünkü artık Türkiye'de dropshipping bitti. Bizim de her zaman söylediğimiz gibi asıl strateji globalde yapılandı. Asıl iş büyütme dropshipping tarafında globalde yapılandı. Asıl markalaşma globalde yapılandı. Türkiye'de mutlaka e-ticaret markalarıyla çalışın. Bizim de Türkiye'de çalıştığımız e-ticaret markalarımız var. Ajans modeliyle çalıştığımız, cirodan ortaklı modelle çalıştığımız e-ticaret markalarımız var. Ama bu işin işte kargolama, üretim taraflarından uzak durun. O tarafın pazarlamasına odaklanın. Siz kendiniz marka oluşturacaksınız, kendi markanızın sahibi olmak istiyorsanız Dropshipping metoduyla Avrupa'da testler yapmaya başlayabilirsiniz. Bu videoyu da dropshipping yapan, bu konuyla alakalı aklınıza soru takılan arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.